Merhaba arkadaşlar. Bugün videomu çalanlar mı diyeyim, çalmak gibi sayanlar. Bunu çok kişi çekiyor zaten. Ben de çekeyim dedim. Şafak burada çekti. Ondan çaldığımı birazcık çaldı bana. Neydi? Benim videomun aynısını çalmış diyelim yani. Şimdi benim videomu göstereyim. Durun. Benim videom aç. Böyle bir şey. Durdurak şimdi. Ramos, kesinlikle Ramos çok sakin diye bir şey gönderdim. 12. Dur şimdi açayım. O da böyle bir video göndermiş. Başlığın adı da benimkiyle neredeyse aynı. Ve ben buna bir şey yazamıyorum. Çünkü yorumlar kapalı. Siz de görmüş olabilirsiniz. Geriye sarıp da bakabilirsiniz. Bir de benim çaldığım video. Dur. Benim bir de diğer kanalına bakalım. Heh. Tabii ki de silmiş. Bakın hiç yok. O yüzden ben şimdi burada çalmış sayılmıyorum. Şu videoyu da bizim evde çektiler. Ve ben onu da görmedim yani saz. Ben onu sazla yaptım. O kumbarayla yaptığımı hiç görmedim. Fark etmedim bile mısırları. Direkt öyle yazdım. Oraya link bırakmak istedim de nasıl olduğunu bilmiyordum. Bak link olmamış. O yüzden öyle. Bir de benim videomu çalmış bir tane daha. Onu da göstereceğim.